Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şeyimiz kalmayı unutmuşum.
Ay, evet arkadaşlar, bugün bunları deniyoruz ve bunu hiç denemedim.
Arkadaşlar. Jöle. Ben çok ama çok küçükten beş yaşındayken jöle yemiştim, hatırlıyorum.
Ben de. Ben üç falan filan.
Bakın kulaklarımız.
Stitch.
Benim de saçım. Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Şunu önce tanıtalım.
Hangisi? Şuna başlayalım.
Bu. Bu.
Bu ve bir tane daha jöle.
Önce bunu dene, jöle deneyelim.
En son deneyelim, daha iyi olur.
Bence en son bu. Bunu hiç yemedik. Bunu hadi önce jöle.
Ben bunu hiç tadım.
Hatırlıyor musunuz? Bunu şey başka büyük olanını başka denemiştik. Açılmıyor arkadaşlar.
Evet ama o farklıydı, ananaslıydı.
Evet, ananas şekli. Açtım valla.
Dur. Açılmıyor.
Çok,
<gasps> Açtı. Görünüşüne bakın.
çok yumuşak. Bakın, bekle ben de tam açayım.
Kola, kola gibi kokuyor ya.
Ya anne kola, hayır kola değil bu. Hadi yürü.
Hmm. Güzel. Bayağı güzel. <laughs> Arkadaşlar bak.
Çocukların iyi görür bakın. Tadı çok güzel.
<laughs>
Hmm, çok yumuşak.
Elini al.
Ay yumuşacık.
Niye? Arkadaşlar bakın şimdi. Yoppi yoppi yoppi.
Ben yedim. Ben bitirdim. Bitti.
Böğürtlene benziyor.
Tadı çok güzel.
Hı hı.
Ama bu hemen bitti. Önceki daha güzeldi.
Evet. Hatta ananaslı çekmiştik. Şimdi kaptanların tadına bak.
Ananaslı çekmiştim, atacağım. Evet arkadaşlar.
Açtım ben. Oy, fırladı. Evet. Bu ay arkadaşlar bu arada bunun klozetlisi vardı eskiden.
Evet ama yasaklandı. Neden? Çünkü küçük çocuklar şekeri e, tuvalete batırıyorlar.
Tuvalet, gerçek tuvalet, gerçek tuvalet.
Evet.
O sebeple de Amerika'da, Amerika değil mi?
Her yerde.
Her yerde yasaklandı.
Amerika mı? Ama Türkiye'de ben hiç görmedim.
Türkiye'de vardı ama biz bu ülkede de yasaklandı. Türkiye'de de yasaklandı.
Arkadaşlar. Bakın.
Güzel. Hangi meyveler varmış? Elma, çilek, ejderha meyvesi.
Bir dakika ben sayayım. Elma, çilek, muz ve ejderha meyvesi. Bak.
Ejderha meyvesini ben tatmıştım eskiden.
Şurada muz var. Ve burada.
Arkadaşlar ben çok çok eskiden ejderha meyvesini bir, iki, üç.
Hadi buna geçelim. Çok heyecanlıyım. Bundan bir tane
Oha.
kırmızı vardı. Açıyoruz. Bir tanesini çıkarıyoruz ve
Niye iki tane şeker koydunuz Allah aşkına?
gerçekten açıyoruz.
Midem ağrı. Nereden açtın? Ha gördüm.
Burada bir şey var böyle. Ay.
E, bu ne ya? Bu kola da mı? Burada çünkü kola gibi bir şey var. Görüyor musun?
Ay bence portakal. Niye turuncu olsun o zaman?
Kola ve açılmıyor. Ha, açtım. Ya bir tane jelibon denemiştik bir videoda. Çok kötüydü.
Evet böyle uzun. Onu atmadım, atacağım hemen. Eve gidince.
E, evet arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar bu arada o yani yüklenmesi hemen olmuyor.
O sonu da gelecek. Evet.
Düzenleme oluyor.
Bir de abone ve beğeni sayısına göre onu atacağım.
Aa, evet arkadaşlar lütfen on bin like gelsin.
Evet ya lütfen ve abo abone de yüz gelsin.
Evet yüz milyon.
Hadi lütfen.
Milyon olsun ya.
Kanal, kanal yeni açtım. Yani lütfen abone olun.
Bakın ben ben
Çok az abonemiz var.
kaç abone en son?
yirmi üç. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar bu arada hatırlıyor musunuz? Benim ilk tanıtma videosu vardı.
Evet. Ay gördün mü ben hani köy turu yap videosu var ya.
On. Hı hı.
Ben onda mesaj yazdım, gördün mü? Yani yorum yazdım, gördün mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Bisikletle köy turu videosunda.
Evet çok güzeldi. Ben gör beni gördünüz mü orada? Ben videoda vardım.
Yo yoktu bisikletle köy turu.
Evet.
Yoktu Ayşe. O Ayşe Rize'ye gitmişti. Ayşe sen nasıl açtın? Açılmıyor arkadaşlar. Bir dakika.
Bir dakika.
Açacağım. Aa kola yazıyor.
Bekle. Bakayım. Nerede?
Bakın burada.
Aa! Evet kolay. Şimdi böyle direkt açarız ya. Bir şey olmaz. Bant yok ki bende. Açtım. Tozuna bakın.
Tadına bakacağım.
<laughs>
Hmm, çok güzel.
Hmm.
Yani tadı yok ki.
Ekşi.
<laughs> Tadı yok.
Yani tadı yok.
Hiç yok.
Ekşi. Ayşe anneannem sıçacak bizi.
Ekşi değil ki. <laughs> Şaka şaka.
Tamam.
Ha. <laughs>
Ah açtım.
Ha, bravo. Şimdi şeker, hangi şekerden alsam?
İkisi de aynı işte.
Bunu deneyeceğim. Ama açtım ben bir yerini. Çocuğum ağzını sokmadan yapamıyorum.
Arkadaşlar biz burayı tepsiye alalım yoksa dökeceğiz. Sarellalarımız var. Ayşe Ayşe'yi çek.
He? Zıkkım haram.
Evet arkadaşlar.
Hmm, portakallı. Şeker portakallı çok.
Al büyük sen al. Ben büyük istemiyorum. Şimdi buraya şeylerimizi dizelim yoksa.
E görünüyor, görünüyor.
Ayşe buraya koy bunu.
Arkadaşlar o kadar dipte ki. Bakın sadece pipetini görüyorsunuz. Ama çok yakında görünüyor. Çok yakında kal.
Evet şu an ben kendi yüzümü göremiyorum kamerada. Şu kapısını şurada koyayım o yüzden. Diller geldi.
O benim... Dikkat et.
Diller geldi. Dil dökmeden açtım.
Aa, toz fırladı.
Arkadaşlar seç.
Ya şu ne ya? Ya. Batırıyorum. Hmm. Ya. E.
Sevmedim mi? Değil mi?
Mm-mm. Şeker daha güzel ama tozu hiç sevmedim.
Ben de deneyeceğim. Şekeri açılmıyor. Sen şekeri nasıl açtın? Ayşe. Ayşe.
Hı. Efendim. Tadı yok ki.
Oha.
Ne oldu lan?
Poşetini yırttım.
<laughs>
Şekerin. Hmm. Şeker çok güzel.
En çok sevdiğim şeker oldu.
Portakallı. Benim en sevdiğim ne söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Görünüşü.
Arkadaşlar her zaman yeni video gelemiyor maalesef. Çünkü biz okula gidiyoruz. Yani şu an babaannemin evinde kaldığımız için bazen tek başımıza kalıyoruz. O yüzden çekebiliyoruz.
Arkadaşlar sarı. Şu an sarıya sürdüm.
Yapma. Nasıl? Ben de sürdüm.
Hı hı.
Nasıl? İyi, sevmedim. İğrenç.
Arkadaşlar batırıyoruz.
Ya güzel değil. Hiç tozunu sevmedim. <laughs> Arkadaşlar kusmamı.
Çok kötü. Tadı daha kötü değil mi? Ya öyle yeme.
Sarı daha güzel. Hayır, hayır sıçacağım. Sarı. Yani ay yanlış dedim. Sarı'ya hayır süreceğim ya. Yanlış dedi.
<laughs> Stitch kafa. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Elif sen burada dur. Ben göstereyim. Sen gelme.
Hayır, hayır. Hı-hı. Arkadaşlar bugün bize misafir Stitch gelecekti. Tacını taktık zaten.
Sürpriz getirdim size. Bakın evine labubu çıktı ama ne labubusu çıktı? Nadir türü çıktı.
Secret.
Evet, secret çıktı. Ya bu ne ya? Çok güzel de. E, dişleri dışında her yeri güzel. Dişlerini pek sevmedim aslında. Secret'ta bu arada gözlerini kamera ediyor. Ben yalan.
Yalan bence.
Bence de yalan.
Sizin için labubumu kesmemi istiyorsan like atıp abone olun.
Hmm. Hayır.
yüz bin like ve yüz bin abone gelirse ama.
Gerçekten kesecek misin?
yüz bin like ya da yüz bin abone gelirse.
Evet, keseceğiz. Belki.
Ama yüz bin abone gelirse.
yüz bin like ve abone.
Yoksa kesmem.
yüz bin like ve yüz bin abone.
Ayşe dursun.
Hı hı.
He arkadaşlar. Arkadaşlar Ayşe böyle yapıyor.
<laughs>
Sarıyla ile daha güzel.
Arkadaşlar Huntrix filmini izlediniz mi? Çok güzel.
Hatta o videoyu atacağım ya. O zaman e, şey iyi dinle söyleyeyim var ya. Ben Zoe yapmıştım. Ayşe de Rumi yapmıştı.
Hı hı.
Hatta makyajla duruyordu. Benimki çok görünmüyordu. Atmadım onu. Atacağım.
Arkadaşlar bu yüz bin like gelince Avatar World çekeceğiz. Hatta Avatar World'un gizemlerimi de çekeceğiz. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Gizem avatar oldum. Gizemlerini çözeceğiz. Bunu çok
yüz bin like gelirse ve yüz bin abone gelirse labubumu keseceğim.
Hı hı.
yüz bin like gelirse Avatar World.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Bu arada e, unuttum. Bir dakika düşüneyim bir dakika.
Hı.
Arkadaşlar bu arada he, tamam hatırladım. Arkadaşlar bu arada Evin'in eski kanalının adı Evin Erbaşanlı'ydı. Sonra değiştirdik. Sonra
Prenses Ayşe ve Prenses ve kapağı da değiştirdik.
arkadaşlar bu arada ilk tanıtma videosunu izleyin. Yani bu kanalı
Hayır, tanıtma yoktu.
hmm,
Lütfen onu izleyin. O zaman şey almıştı. Hello Kitty şey ve kırmızı şey almıştı. İlk videomuzdu.
beni tanıtma videosu.
Hem tanıtma hem onları açma. Ayşe benim kanalımın olduğunu biliyordu. Ama o ilk, sonra ikimizin kanalı yaptık. Bu arada gördünüz mü, ben short çektim. İki tane yeni video çektim.
Ben görmedim onu. Arkadaşlar bu arada biz kuzen, kuzeniz.
Hadi ya, biz ne yapıyoruz şu an?
Hakikaten ne yapıyorsun acaba?
Şu an boşuna video çekiyoruz. Arkadaşlar ben daha yemeyeceğim. Son yiyeceğim. Şekeri koyuyoruz.
Oh.
Koyduk.
Aa bir şey dinleyeceğim.
Ben sırayla yiyeceğim.
Arkadaşlar şimdi komple toza batıracağım şekeri. Bakalım nasıl olacak. Daha, daha berbat olacak mı acaba? Hmm.
Hmm.
Ay çok kötü.
Ben de yiyeceğim.
Sevmedim. Sevmedim. Çok kötü.
Çok kötü.
Ben de yeter, bunu kaldıracağım.
Hayır.
Kapağı nerede?
Bunu yedek olarak.
Hiç sevmedim.
Deden diye ki bir daha bir şeyler istiyorlar mı diye. Yetti mi diye aldıkları.
Yetmedi.
Hı hı.
Çöpleri bir araya koy.
Jelibon almadık.
Tamam.
Arkadaşlar,
Anneannem geldi.
bunun anneannesi benim babaannem.
Benim babaannem Urfa'da Siverek'te.
Yaşıyor.
Gerçekten.
Biliyorum. Şunu nereye koyacağım ben? Ha, şuraya. Kağıt var.
Aslında. Hı.
Aa, mantıklı. <laughs> Manyak.
Burası burası olsun.
Çöpleri izi de buna.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Anneannem gelip duruyor ya.
<laughs> Evet.
Bak saçım nereye kadar geliyor.
Ey kalk kalk. Gel ya dar. Şu kızın saçları Rapunzel gibi olmuş.
Bak buraya.
Ama aslında gerçek saçı değil. Takma.
Hı.
<laughs>
Hadi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.